Allahu Ekber. Üç düğümü var. Birisi Allah için, birisi Allahu Cebrail için, birisi de Hazreti Muhammed Aleyhisselam için.
Bugün Bursa'da yüzyıllardır devam eden şet törenini ilk kez kayıt altına alacağız.
Allahu Ekber. Bu belime kuşandığım şet gibi.
Bu belime kuşandığım şet gibi.
35 yıllık meslek hayatımda ilk kez böyle bir olaya tanıklık ediyorum. Bir ürün düşünün ki tam 10 kuşaktır aile fertleri tarafından devam ediliyor. Çok gizemli sırları var. Helvanın sırrı var.
<laughs> Efendim, kainatın sırrı var. Sır helvada değil, kainatta.
Paylaşmanın ve iyiliğin sıcaklığını hissettik.
Veresiye yiyen kendi yazar oraya ne kadar borcu olduğunu.
Oo.